Çık şimdi, ben saklayacağım. Bakmam oradan. Bakma.
Tamam.
Hadi gelebilirsin.
Geldi.
Bilmem. Arada bul bakalım.
Burada.
Bilmem, bak içine.
Şurada.
Oraya koymadım bu sefer.
Ev koydum.
Bilmem. Evet, olabilir.
Burada. Hı?
Aç aç bakalım. Nerede acaba?
Nerede?
Bilmem, bak.
Burada.
<laughs> Evet, buldum. Peki diğer ikisi nerede? Orada yok daha. Hı hı.
Ay. Ay. Sen bunu
Şunun içine koy da. Tamam.
birisi nerede?
Bilmem, belki uyuyordur yatakta.
Nerede?
Belki yatakta uyuyordur.
Burada mı?
Bilmem.
Burada da yok.
Nerede? Aşağılara doğru bak istersen biraz. Nerede acaba Hira?
Dur dur.
Nerede acaba?
Dur dur.
Uyuyordur belki.
Pek uyumuyor.
Belki uyuyordur.
Uyumuyor.
Belki yorganın altında uyuyordur.
Uyudun mu?
Bilmem. Bak bakalım.
Burada.
O orada. Diğer ikisi nerede?
İçinde de.
Yorganın altında uyuyordur belki.
Burada.
<laughs> Buldun mu?
Evet, burada.
Tamam. Onu da kovana koy.
Burada.
Peki diğeri nerede? Bir tane daha vardı.
De bunu ters çevireyim. Bu tek sallar var.
Tamam. Ne onlar?
Birisi nerede?
Bilmem. Belki arabaya binmiş bir yere gidiyordur.
O benim benim. Burada.
<laughs>
İçinde. Diğerini buldum.
Tamam, hadi gel şimdi açıp bakalım içlerinde ne var acaba, ne çıkacak?
De bunu koyayım.
Aa, gel buraya oturalım, gel. Gel buraya oturalım.
Tamam. Bunu açacağım.
Tamam, aç.
Açayım.
Kaç tane bunlar?
3 tane.
Evet, 3 tane.
Ay, çikolata var içinde.
Çikolata mı var?
Evet, çikolata.
Hmm.
Çikolatalı burada.
Çok güzel onun çikolataları, değil mi?
Evet, çikolatayı. Şimdi kıyacağım seni. Oo.
Bunun içine koy çikolatalarını istersen, yerde pis olabilir.
Oyuncağından ne çıkacak bak bakalım.
Siyah kaçıyorum.
<laughs>
Ay, açamadık ki.
Yardım edeyim mi? Dök bakalım ne çıkacak. Wow.
Baba.
Parçası var orada, yine kağıdı da var. Dur bunu kuralım. Sen orada çikolata yiyebilirsin. Hira yemeğini yedi. Şimdi çikolata yemesine izin veriyorum o yüzden. Bu nasıl olacakmış acaba Hira?
Ay, şurada burada.
Şöyle galiba. Yoksa böyle mi? Takamadım. Bir dur bunu diyor. Bir saniye Hira. Ya bu tekerleklerden geçti. Biz yapamıyormuşuz. Evet, taktık. Sonra ikinci de yeşili takacakmışız Hira. Evet. Üçüncü de koltuğunu takacakmışız. Ha, üstüymüş bu, koltuğu değilmiş Hira. Bunu da taktık. Daha sonra bunları yapıştıracakmışız. Tamam, şimdi bu kenarda dursun, yapıştıralım bunları. Hadi sen şimdi diğerini aç. Hangisini açacaksın?
Bunu.
Kaç tane kaldı? 2 tane kaldı. Şimdi birini açacağız.
Bunu da.
Evet, aç bakalım.
Aa, bunu yapacağım ben.
Neden?
Ay, bunu açacak. Oo, çok güzel. Buraya işini koymalıyız.
Nereye koymalıyız?
Buraya. Ay.
Koy.
Koydum. Asalata. Asin. Ay, çok.
Sen onu koyarken ben bunun camlarını yapıştırayım. Açamadın mı?
Açıyorum.
Aç hadi.
Aha. Buradan açılmıyor, buradan açılıyor.
Ondan ne çıktı çok merak ettim Hira.
O köpek.
Gerçekten mi?
Evet, köpek.
Bence köpek değil o, bir bakalım neymiş.
Bu ne?
Ne anneciğim?
Kedi. Kedi bu.
Galiba. Bakmak gerekiyor.
Aa, bu yavrusu.
Aa, yavrusu da varmış. Hira, çok güzel bir şey bu.
Bu ne? Bu ne?
Buraya mı takıyoruz acaba? Evet. Hira, bu koala mı acaba? Nedir bu?
Kedi. Bak yavrusu var.
Neyse, senin için kedi olsun bu hadi.
Dedi kedi. Kedi değil.
Ne bu?
Ayık.
Tamam, yapıştırdım. Hadi yavrusunu da getir. Üstüne oturtacağız yavrusunu. Getir.
Kendime.
Evet. Annesinin üstüne sırtına binecekmiş bu da. Nereden? Buradan mı?
Aşım bilinmiyor ki.
Ama bak resimde öyle gösteriyor. Annesinin sırtına biniyor. Ha, binmiyormuş, oturuyormuş Hira buraya.
Çiğmiş.
Şöyleymiş bak. Bak böyleymiş.
Böyle.
Evet, çok güzelmiş. Onu da bu arabanın yanına koyalım. Hadi. Hadi son bir tane kaldı, onu da açalım.
Bunu mu?
Evet. Hadi aç bakalım.
Bunu
Ondan ne çıkacak peki?
böyle sonra. Şöyle buraya koymalıyız.
Evet, ben de yiyebilir miyim onun çikolatasından?
Evet. Yemesin, yemesin, yemesin.
Çok güzel.
Güzel mi?
Hı hı.
Bu şimdi koyma attım. Elimi oldu.
Oo, üstümüze mi sürüyoruz biz elimizi? Neyse, hadi. Hayır. Hı. Aç hadi.
Ayıyorum. Aa, yok. Bir tane daha sıktı.
Aynısından mı? Hayır. Bu bir şirin.
Şirin. Şirin. Şirin. Bakılıyor mu var? Buna bakılıyor mu?
Hı hı.
Benim bu ne? Çıkıyor mu?
O şirin.
Çıkmıyor mu?
O onun ayağı. Getir takalım.
Ha, parkı var mı yumurta?
Başka kalmadı.
Kalmadı mı bizim? Bu çıkartıyor mu? Ha, şimdi çıkartıyormuş.
Takamıyorum Hira.
O da bak.
Hadi gel.
Kapatacağım.
Oyuncaklarımıza bakalım. O dolabın değil ama.
Doyalım. Doyalım.
Hira bak 3 tane oyuncak çıktı. 5 tane de Toy Box'tan çıkmıştı. Bir sürü oyuncağımız oldu değil mi?
Dede.
El salla.
Hı?
El salla. Görüşürüz arkadaşlar de. Öpücük at. Bye bye.
Bye bye.